Yaratılışın sırrı azimi insanın başına bağlanmış. Yer ve gök içindeki her mahluk bir manada insana göre kesilmiş, insana göre biçilmiş. Yani kainatta insan, özellikle şu dünya hayatında insan hayatın neyi? Mevcudatın kayyumu. Yani tabiri caizse her şeyi Allah hayata endekslemiş. Hayatta manasını, hayatta hakikatini, hayatta kadr ve kıymetini ne yapıyor? Bilmiş oluyor. Demek insan hayatı ehadiyet noktasından bakınca kainatın kayyum değeri, merkezi. Yani yer ve gök içindeki her şey tanziminde, tertibinde Cenab-ı Hak insanı esas almış. Cenab-ı Hakk'ın Hak isminin tecellisinde noktayı temerküz insan. O varsa onunla her şey var. O yoksa hiçbir şey yok. Şimdi düşün, Cenab-ı Hak <clears throat> yerleri gökleri yarattı. Hayvanat var, mahlukat var, melekler var, böcekler, sinekler, dağlar, bağlar, her şey var. İnsan yok. İnsan varsa her şey var. Her şey kemalını, bekasını, devamını kimle yürütüyor? İnsanla.